Merhaba arkadaşlar. Bugün Python tabanlı maske tanıma yapacağız. Not defterindeki kütüphaneleri indirmemiz gerekiyor. Bunun için Anaconda komut sistemine not defterindeki kodları yazarak yükleyebiliriz. Eğitim kodumuza bakalım şimdi. Epoch diye belirttiğimiz kısım eğitimin yapay sinir ağını belirler. Bunu ne kadar çok yaparsak o kadar kesinliği artar. Directory kısmı da eğitim setimizin konumu. Eğitimimiz bitince de Mask Detector Model isminde bir modelimiz olacak. Bu kısımda eğitimin grafiğini çıkarma kodları. Ben şimdilik Epoch'u 1 yapacağım. Bu şekilde doğruluğu düşük olsa da hızlı bir şekilde projeyi tamamlayacağız. Eğitimi başlatıyoruz. Evet, şu an başladı. Eğitimimiz devam ederken basit bir arayüz tasarlamak istedim. Bunun için de ben Qt Designer kullanıyorum. Öncelikle bir push button eklemek istiyorum. Evet, şimdi ekledim. Ve not yazmak için de bir label ekliyorum.
Evet, boyutları label'ımızın uzunluğuna göre ayarlıyoruz. Butonu da ortalayalım. Evet. Şimdi ana penceremizin boyutlarını sabitleyeceğim. 169. Bu da 169. Maksimum ve minimumlarını ayarladım şu an. Bir ön izlemesini yapalım. Evet, böyle görünecek penceremiz. Şimdi Python kodlarını da kolay bulmak için push button'ın ismini kamera aç olarak yapacağım. Evet, kodlarımızın olduğu dosya konumuna arayüzümüzü yüklüyoruz. Arayüz isminde. Evet. Eğitimimiz devam etmekte. Orada biz arayüzümüzü kodumuza entegre edelim. Evet, oluşturduğumuz arayüz dosyasını Python koduna çevirmek için bu kodu kullanıyoruz. Ve Python kodlarına çevirdik tasarladığımız arayüzü. Şimdi bir main py dosyası açtım. Bunun içine de ana programımızı çalıştırma kodlarımızı yazacağız. Projemize arayüzümüzü de eklediğimiz için PyQt kütüphanesini de indirmemiz gerekiyor. Bunu yine Anaconda'nın komut sisteminden yükleyebiliriz. Arayüzümüzü çalıştırmak için gereken tanımlamaları yapıyorum şu an.
UI main window tanımlaması bizim arayüzümüzün ana penceremizin tanımlamasıyla aynı olması gerekiyor. Setup UI de aynı şekilde. Ana programımızı yükleyeceğimiz bir def fonksiyon açıyoruz. Ve içine maske taraması yapacak kodlarımızı ekleyeceğiz. Kodumuz bu şekilde. Eğitimini yaptığımız modele göre çalışıyor. Evet, kodumuzu kopyalayalım. Ctrl C. Fonksiyonumuzun içine yapıştırdık. Şimdi girintilerini ayarlayacağız. Evet, tab'a basarak girintisini ayarlıyoruz. Evet, şu an kodumuz hazır. Görünen bir hata da yok. Şimdi buton tanımlamasını yapacağım. Kamera aç butonumuzun. Kamera aç butonumuz def aç fonksiyonu tetikleyecek. Buraya yazalım. Kamera aç zaten çıkıyor direkt. Def aç fonksiyonumuzu tetiklemesi için parantez içine aç yazıyoruz. Ve artık program kapatma kodumuzu yazıyoruz.
Evet, kütüphanelerimizin hepsini eklememiz gerekiyor. Evet, şimdi tam oldu. Bir çalıştıralım, arayüzümüzde sıkıntı var mı görelim. Evet, şu an açıldı. Evet, arayüzümüz açılıyor. Sıkıntı yok gibi. Dediğim gibi setup UI'de def fonksiyonumuzun ismi. Arayüzümüzün kodlarının. Artık program sonuna yaklaşıyoruz. Eğitim kodumuza geri dönelim. Evet, şu an eğitimimiz bitti. Projemizi çalıştırmak için main py'ye gidelim. Evet, çalıştıralım. Bu arada az önce connect'i yanlış yazmışım kamera aç butonumuzda. Onu düzeltelim. Evet, kamera aç'a basıyoruz. Kameramız açılıyor. Evet, şu an maskeyi tanıyor. Projemiz tamamlandı. Görüşmek üzere.